Dayı bize hemen intel ver, intel, intel. Çok da güzel yerde doğmadık gibi ama yapacak bir şey yok. Hadi yapıştır. Kimse var mı lan burada? Keserim adamı ha. Upgrade'i acil almam lazım. Daha fazla intel taşıyacağım. Selamun aleyküm dayı.
I could become the deterrent they so desperately try to be.
Ulan inşallah var ya ajan değilsindir ama. Yapıştır. Aç kapıyı. Güzel. İki intelimi de ver. Ani hareketinde vururum bak ha. Hadi bakayım. Güzel, tamam. Upgrade'i almayacağım. Onun yerine şuradan şu 3 inteli bir alayım da yukarıya çıkayım.
Menial tasks.
Kapıyı açayım. Daha mantıklı.
I'm so careless.
Aha, birileri var yakında hem de.
We like it.
İlk terminal
A vault terminal was deactivated.
deaktif oldu. Güzel. Süper. Kaldı 2. Hadi bakayım. Çok güzel.
Successfully located a vault terminal.
Bir tanesini de biz açacağız şimdi. Şuradaki intelleri de toplayayım da hemen. Hadi dayı seri. Hadi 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 hadi. Yerimizi öğrenecekler. Çabuk.
My, my. You were born to deactivate vault terminals.
Şunu alayım. Şuradan mermi alayım bir mermim. Bayağı az ya. Şimdi biz nereden geldik? Buradan geldik değil mi? Baba tipe bak, şekle bak. O nasıl bir gömlekten? Yanımdaki adam şu anda bence ajan olabilir. Bak hala duruyor. Kıllandım ben bundan şu anda. Dayılar hadi son terminal be hadi. Bak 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 bak. Ajan, net bir şekilde ajan. Yakalarım bak, kaçmaz benden ha. Bu arada Deceive Inc. videolarının devamı için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yorum da atarsanız sevinirim. Lan çaktırmadan şu C'ye girsem mi acaba ya? Harcamak da istemiyorum intellerimi. Bir de adam falan pusuyorsa orada derken çok güzel.
Perhaps trying harder would be a good idea. A vault terminal was deactivated.
Son terminalde hacklendi, süper. Bundan iyisi Şam'da kaysa hemen Şam'a gidiyoruz. Var mı arkamızdan falan gelen birileri? Vallahi ben kaçıyorum ya. Şu dayı oraya girerse vuracağım. Siviller çünkü oraya girmiyor. Aferin, böyle adam ol. Keşke mavi anahtarımız olsaydı ama sıkıntı yok. Ulan bu kadar da bir insan. Bak ya. Kalbim temizmiş. Şimdi çantayı işaretleyeceğiz.
Destination set.
Koş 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 koş. Mermimiz falan da tam, her şey tam güzel. Hemen bize beyaz önlüklü biri lazım. Aa, oyuna yeni tipler mi geldi? Vallahi yeni tipler gelmiş gibi. Ben yanlış yeri mi işaretledim?
Updating coordinates.
Yo tamam, devam. Düz. Ablacığım senin kılığına hemen girmem lazım. Kusura bakmazsan. Hemen 2 saniye. Tamam güzel. Sıkıntı yok. Yakınlarda hatta üstte birileri çatışmaya başlamış. Şuraya biz intelleri bayılacağız ama şuradan alsak mı ya? Üst kattan zor buluruz ha. Aga tam buralarda bir yerde çatışıyorlardı ya. Vallahi bak.
All
Your efforts will come to naught.
Aa, biri aldı şu anda. Kaç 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 kaç. Şu anda beni görebildiği için kaçacağım. Güvenlik kılığına girmem lazım şimdi. Hacı sen gel. Oğlum şu siyahlar yeni mi geldi ya?
I could train them properly.
Bilenler yoruma yazarsa çok sevinirim. İlk defa görüyorum ben bu siyahları. Kaç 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 kaç.
Someone's being jealous.
Of be, çok güzel kaçtık. Güzel. Süper. Hemen B tarafına kaçacağım.
Code. Destination set.
Kaçarken şuradan birazcık elma falan da yeriz. Sıkıntı yok. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Health'i şuradan basabiliyorduk değil mi? Ver dayı hemen. Health'imizi aldık.
This is better.
Aşağıdan gelecek.
We don't want our favorite agent to fall ill.
Bak buradan bir yerden gelecek bu. Hangisidir?
Couldn't help yourself.
Kaç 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 kaç. Hemen health bas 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 bas.
Be more careful. Make sure you won't need it next time.
Hadi. Mermim bitti.
Health critical.
Ah be. Ya bu adamlar nasıl iki vuruşta beni hemen vuruyorlar, ben onu anlamadım. Hadi bir oyun daha atalım. Şuradaki hemen yeşil kartı alacağım.
Open door policy.
Intel'leri de ver. Hızlı hızlı hızlı. Ya burada kesin var ya ajanlar vardır da. Şöyle upgrade'i bile aldım aradan.
A worthy investment.
Şuradaki mermiyi alırsam güzel olur. Tabii şu arkadaş almazsa. Vallahi ben alırım, hiç umurumda olmaz. Hah, güvenlik geldi, güzel.
I could train them properly.
Sen gel bakayım böyle. Bu sefer daha seri oynamaya çalışacağım. Böyle inteller falan var mı? Hayırdır? Ulan sadece mermi mi çıktı? Yuh be. 8 intel'e ihtiyacımız var. Intel yok. Çok güzel, bomboş. Oğlum bu ne lan? Intel yok. Bir tane intel var. Allah razı olsun. Hayda, ne yapacağız? Şuralarda intel oluyordu genelde ama.
Got something out of it, at least.
3 intel daha lazım. Hadi 2 intel nereden çıkar? Dışarı gideceğiz gibi duruyor mecbur. Şuralara zaten kartımız olduğu için intelsiz girebileceğiz. Hemen intelleri buradan toplayayım. Hadi bakayım, deneyeceğim şansımı. Tamam. Intel'den önce hemen şurayı ben indireyim şöyle aşağıya.
A vault terminal was deactivated by someone else.
Ya sen ne ara geldin arkadaş?
It's better this
Çok güzel be. Killimizi aldık en azından da. Şu mavi kart çok işime yarar.
Try.
Health'im bayağı az. 45. Hemen health basmam lazım. Açıldı ana kapı. Yavaş yavaş yürüyeyim ben en iyisi. Health basmaya doğru gideyim. Hazineye giderken zaten vururlar bizi.
You have reached your destination.
Selamlar. Tamam, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Kapılara oynayacağız mecbur. Hala çantayı alan yok. Tenha bir yer bulup drone atacağım.
Tamam, drone'la yavaştan bir bakalım sağa sola. Şimdi
Perhaps I should thank them for doing the
sonunda Allah'a şükür birisi çantayı almayı başardı. Ben drone'la sağa solu keserken. Bakalım nereden gelecek? A'ya gitmesi daha mı olası duruyor? Bakayım bir. Evet. Lan acaba A'ya yakınlaşsak mı ya? Şimdi de sola gidiyor gerçi. Tamam, daha şu an çok erken. Boş yere sağda solda kendim gezeceğime en azından drone'la. Yalnız bak drone bayağı OP olmuş. Hani böyle bir süre falan koysalarmış daha iyi olabilirmiş. Aa, buralarda bir yerde bu var ya. Bak bu. Net bu.
There you are.
Kaçacak, kaçacak, kaçacak. Kaçacak lan, kaçacak.
Unfortunate result.
Nerede bu puşt? Kaçtı ya. Health basmaya gitti o var ya. Ben de health basayım da. C'ye gidecek. Hemen koşmam lazım. Nereden kaçıyor?
Couldn't help myself.
Kaçma be. Öf. Ulan var ya adamın yerini bayağı uzakta gösteriyordu ya. Ulan şansa bak. Bayağı vurmuştum, ölmedi. Çantayı alıp kaçmaya bayağı yaklaştık ama yapacak bir şey yok. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.